Bismillah. İyilik seferi olarak Afrika Uganda'da yaşayan Müslüman çocuklarımıza, yavrularımıza, siz kıymetli ve değerli hayırseverlerimiz, gönüllerimiz vesilesiyle 1000 aydan daha hayırlı olan bu mübarek Kadir Gecesi'ni iftar sofraları hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün bu sofranın hazırlanmasına vesile olan Veysel Kanan Hazretlerimiz adına Ramazan Polat, Gündüz Dan Yıldız, Nuri Dan Yıldız, Hemdiye Dan Yıldız, Çerkez Dan Yıldız, Şahsenem Dan Yıldız, Aman Bey Dan Yıldız, Hanımzer Dan Yıldız, Gözde Dan Yıldız, Kurtuluş Dan Yıldız, Hatice Dan Yıldız, Rami Çolak Valisi, Rami Çolak, Fatma Çolak, Dilara Çolak, Esenur Çolak, Sunal Kolavuz, Yasin Pehlivan, Aylin Çelik, İsmail Çelik, Fatma Zeynep Çelik, Ayşe Betül Çelik, Canan Tayyar Valisi, merhume Mefaret Tekcan, merhum Necmettin Tekcan, merhume Meral Yıldırım, Zuhal Tekcan, Cansu Böcek, Kadir Ali Böcek, merhum Yalçın Böcek, Kınacı ailesi, merhum Beren Arı, merhume Saime Gökdemir, merhum Ferziye Arı, merhum Halim Arı, merhume Nagen Arı, merhume Ratife Memiç, merhume Derya Memiç, Memiç ailesinden vefat eden tüm ölmüşlerimize, Türk ailesinden vefat etmiş tüm ölmüşlerimize, Demirlek ailesinden vefat eden tüm ölmüşlerimize, merhume Pamuk Kuru, merhume Memine Memiç, merhum Mahmut Memiç, İbrahim Lades ailesinden vefat eden tüm ölmüşlerine, Ayşe Özmert, Meryem Öykü Tuna Özalp, Ayşe Toklu, Elmacı ailesi, Öztürk ailesi, Yağcı ailesi, Nedim ailesi, Demir ailesi, Bekiş ailesi. Hayırseverlerimize, çocuklarımız adına çok teşekkür ediyoruz. Allah'ımız kabul buyursun. Geceniz hayırlı ve mübarek olsun. Rabbim bu gece edeceğiniz tüm duaları kabul eylesin. Umduklarınızdan nail eylesin. Korktuklarınızdan emin eylesin. Ahirete intikal etmiş sevdiklerinize ve ahirete intikal etmiş tüm hayırseverlerimize gani gani rahmet eylesin. Makamları âli olsun, mekanları cennet olsun. Rabbim kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim onları da bizleri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine eylesin. Afrika Uganda'dan selam ve dua ile.